Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerin çok istediği bir, bir Pembe Günlüğüm şarkısını söyleyeceğiz. Çok istemiştiniz bugünlerde. Tüm şarkılarım buralarda. Bakın Pembe Günlüğüm burada. Pembe Günlüğüm burada. Bunu şimdi bir kenara kaldıracağım. Buraya bakarak okuyacağım sizlere. Bakalım nasıl olacak. Küçüklükten beri bir sürü abone film çekiyordu. Bir sürü abone geliyordu. sekiz dokuz on yaşlarında falan da çekmiştim. Onlarda beş yüz altmış dokuz tane abonem gelmişti. Çok mutlu olmuştum o günlerde. Şimdi bundan kaç abone gelecek diye aklımda soru işareti var. Hadi yapalım bakalım. Buna bakarak yapıyorum. Gönlüm büyüktü, ben küçücüktüm. Çalıştım durmadan, aşka büründüm, inadım yılmadım. Bazen üzüldüm, hasta olsam da size mutlu göründüm. Çekmecemde saklı pembe günlüğüm. Hayallerim hep içime gömdüm. Gerçek oldu hepsi bugünlerde. Yenilerini ekledim güzelce. Güçlü oldum, hep tuttum sözümü. Sen de kur hayal, yapma sırt üstte. Dinleme onlara, göster gücünü. Avucuna sar gökyüzü. Hayallerim vardı benim. Başaracağım, hallederim. Sen de benim gibi iste yeter. <laughs> Hepsini okudum şu anda arkadaşlar. İsterseniz bir kez daha okuyabilirim. Bu arada bu benim günlüğüm, gerçek günlüğüm. Ama okuyayım. Hmm, Pazartesini okuyayım. iki bin yirmi iki aylarında pazar. Pazar okuyayım. Merhaba günlük. Nasılsın? Ben iyiyim. Bugün annem bizi öptü ve hemen uykuya daldık. Bu ve bu bir rüyaydı. Şaka yaptım arkadaşlar. Yalan söylüyorum hepsinden. Günlük asla okunmaz arkadaşlar. Baban olsun, ablan olsun, annen olsun, hiç kimse okunmaz. Ama ben bir tek Pembe Günlüğüm şarkısını okurum. Onu okuyabilirim. Niye? Çünkü o bir şarkı. Siz de eğer ki yazarsanız günlüğünüzden okuyabilirsiniz. Ve videom burada bitmiştir. Hmm.